Şu anda Kuşçu Mustafa köyündeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin başta olmak üzere GASKİ Genel Müdürümüz, İslahiye GASKİ Müdürümüz, İslahiye Belediye Başkanımız Kemal Vural'a teşekkür ediyoruz. Sayın Muhtarımın dile getirdiği süreçte bu köye tankerle su geliyordu. Teyzelerimizin isteğiyle biz bu köye su getirilsin diye Büyükşehir Belediyesi'nde bunu meclise taşıdık.
on dört Kasım iki bin yirmi beş Büyükşehir Belediye Meclisi.
Ben yine buradan Fevzi Paşa Kuşçu Mustafa Köyü için konuşmak istiyorum başkanım. Şimdi bana video attılar başkanım. Fatma Şahin bir haftalığına söz verdi.
Bir ay önce GASKİ Genel Müdürümüz ile yapmış olduğumuz toplantıda Fevzi Paşa Kuşçu Mustafa Köyü'nün hala tanker ile su çekildiğini ve köylünün çok mağdur olduğunu bir an önce bir çözüm bulunmasını dile getirmiştim. Yapılan çalışmalar sonucunda bugün de en geç bir hafta içinde yapılacağı sözünü Sayın Bakanımız Fatma Şahin'den aldım.
Durum çok ciddi ve sıkıntılı. Buyurun, buyurun.
Başkanım, İslahiye'nin Kuşçu Mustafa Köyü'nde de tankerle su çekiliyor. Buradaki teyzelerimiz özellikle Fatma Şahin'e söyleyin, biz abdest bile alamıyoruz yani tankerlerle su çekiliyor. Hala musluklarda su yok. Burayla alakalı bir çalışma var mı Genel Müdürüm?
Ne kadar sürecek? O zaman siz müjde olarak verin.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Başkanımıza bir hafta deyin, iki gün demeyin, bir hafta içinde bitecek deyin.
Tamam. Bu video köylünün elinde geziyor. Hani bir hafta oldu su gelmedi. Bir ay oldu hala su gelmedi. Sadece başkanım oraya bir boru çekildiği söylenildi. Ama biz müjdeyi bir türlü bir aydır veremedik. Ama bu Kuşçu Mustafa köyünde hala tankerle su gidiyor. Bu insanlar da çok mağdur. Bir an önce oraya su gelmesini istiyorum. Teşekkür ederim. Sayın Fatma Şahin Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Muhtarım da köylüye hizmet vermek için çabalıyor. Bir ayrı isteğimiz de köy yolu çok perişan. Bunun için de bir çalışma yaparsa teşekkür ederiz. Muhtarım, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, elbette. E, bu yana e, su sıkıntısı yaşıyorduk. E, tankerle suyumuz geliyordu. Yağışlı havalarda hem tankerle getiren arkadaşa e, sorun oluyordu, hem biz susuz kalıyorduk. E, böyle bir çözüm olması e, gerçekten hem hem köylüyü rahatlattı hem bizi rahatlattı.
Köylüyü de rahatlattı.
Suyumuz Fevzi Paşa şebekesinden verildi. E, yaklaşık e, iki buçuk kilometre. E, bu e, mesafeden su verilmesi ile ilgili emeği geçen Büyükşehir Belediye'mize, GASKİ'mize, İslahiye GASKİ Müdürümüz Uğur Bey'e ayrı ayrı teşekkürlerimi bildiriyorum. Ee, çok sağ olun. Meclis üyemiz Mehmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim Sayın Muhtarım.
Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun. Teyzelerim şu anda çok mutlu. Beş